Uşak Belediyesi'nin Kayaağıl Termal tesislerde pandemi öncesinde başlattığı yenileme çalışmaları hala devam ediyor. Tesisin ne zaman açılacağı ise Uşaklı vatandaşlardan sonra Türkiye genelinde de merak konusu oldu. Uşak Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin denetimiyle tadilat, bakım ve onarım çalışmalarının devam ettiği ve yakın bir tarihte inşaat faaliyetlerinin tamamlanarak tesisin tekrar faal hale geleceği bildirildi. Fakat çalışmalar bitmedi. Çok yakında denildi, hala ses yok.